Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda mutfaktayım. Arka planda Mert var. Görünmek ister mi? İstemezmiş. Görünmek istemiyor. Son zamanlarda Mert'i görmemenizin şeyi de bu. Arada yazıyorsunuz Mert nerede, neden görünmüyor diye.
Ama dikkatli de.
Şimdi benden sospan istedi.
Sos pen.
Sospen. Böyle bön bön baktım. Sos tenceresi demek istemiş. Tabii şef diliyle konuşmalardır.
Sen buraya geçsene aşkım.
Şef ölçüleri söylemelerdir.
Ben de buradan bir şey.
Ne tarifi geliyor? Profiterol tarifi geliyor. Mert Şef'in ellerinden, Mert Şef'in özel tarifi. Profiterol tarifini sizlere vermeye başlıyorum. Ne oldu Mert?
Tereyağı falan lazım. Nerede onlar?
Vereceğim. Şimdi tartıya sos tenceresini koydun. Kaç gram su koydun?
250.
250 gramı geçtik şu anda.
Tamam alırız.
Alırız. 250 gram su. 125 gram tereyağı koyacakmışız.
At bakayım.
27 gram. 38 gram koyuveriyoruz. Kaç küp olduğunu size göstereyim ben.
Sonra küçük bir tane at. Tamam. Yeter. 131 gram oldu. Olsun. Sıkıntı yok.
Şöyle 131 gram oldu. Sıkıntı yokmuş arkadaşlar.
Şimdi buna
Evet.
5 gram kadar tuz koyacağız.
Yani bir çimdik.
Evet, aynen.
Halk ağzıyla. 5 gram ölçmez. Tamam, çok oldu.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam, yani bir çimdik tuz atıyoruz buna. Evet.
Tamam, şimdi bunu ocağa alacağız. Ayrı bir şekilde un ölçeceğiz bunu.
Şimdi bu karışımımızı ocağa aldık. Un karışımını yapacağız.
Bunun altını açalım.
Altını da açtık. 175 gram un ekliyoruz. Ben size şimdi kaç kaşık olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Tepeleme koyuyor kaşıkları. Kaç kaşık oldu saymadım.
5 oluyor herhalde.
Videoda sayacağım, yazacağım, tamam mı? Evet. Tamam bence. Tamam.
Yani tam 5 kaşığa tepeleme ocağa bir şey de yine sayarız videoda.
Bu arada bu profiterolün hamuru aynı hamurla ekler de yapılır.
Ekler de yapılır.
Yani aynı tarifi eklere de çevirebiliyorsunuz biz.
Bu arada bunun nerenin tarifi olduğunu söyleyeceğim ama İstanbul'un en iyi mekanının tarifi.
Hadi bakalım.
Sana söyleyeyim mi?
Ha.
Allah çarpsın.
Aşkım.
Tereyağını eritiyoruz şeyde. Suyun içinde.
Arkadaşlar bu tarifi kaçırmayın bak. Evet.
İşte eridikten sonra unu koyacağız. O zaman çekelim.
Şimdi arkadaşlar su, tereyağı ve tuzumuz böyle homojen hale geldi. 175 gram unumuzu yavaş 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 ekleyeceğiz.
Yavaş yavaş eklenmesine gerek yok. Bu arada tereyağını önceden koymayın.
Ha.
Yani suyla beraber yapın.
Suyla beraber, evet.
Unu koyuyoruz.
Tamam, suyu kapat Nefes.
Şimdi
Şimdi bu pütür pütür olmayacak mı?
onu ben göstereceğim olmaması için yapılması gereken.
Şimdi pütür pütür olmaması için Mert bir püf noktası gösterecekmiş.
Ama telefonuna çarpacak. Şöyle eze eze bunun yapılması lazım. Altını kısa alın. Yanmasın. Aldım şöyle. Bu hamuru böyle eze eze.
Homojen hale getireceğiz.
Böyle gördüğünüz yere biraz bastırırsınız. Evet, güzel bir profiterol ya da ekler tarifi arıyorsanız arkadaşlar bunu tarif defterinize kaydedin. Bu gerçekten özel bir şefin tarifi. O yüzden isim veremiyorum. Ama garanti bir tarif. O yüzden bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim açıkçası Mert yapalım deyince. Ya aslında bunun şeyi yok tabii de. Profiterol hamuru yani sonuçta her yerde aynı.
Ama bak gördün mü, hiç pütür kalmadı. Hamur falan kalmadı.
Evet.
Bunun piştiğinde olduğunda nereden anlayacağız? Şöyle baktığınız zaman buraya böyle yapışmaya başladığı zaman bu pişmiştir.
Yapışmaya başlayacak.
Bunu artık ocaktan alabiliriz.
Evet. Kapatıyorum o zaman altını.
Kapat altını.
Tezgahımızı temizledik arkadaşlar. Bir güzel.
Aynen. Bu hamuru şu şekilde tezgaha koyup şöyle yayıyoruz.
Ne yapacağım anne?
Soğutacak mıyız Mert?
Yani bunun amacı hızlı soğuması. Bu hamuru diğer işlemine geçmeden önce zaten anlatacağım da soğumadan kullanmamamız lazım.
Tamam. Soğumadan kullan. Yanındayım anneciğim. Dur bir dakika. Soğumadan kullanmamamız gerekiyor. O yüzden hamuru iyice soğusun diye siz temiz bir tepsiye de yayabilirsiniz bu arada.
Şu şekilde temizleyeceğiz ya. Aynen. Bu arada çok aceleyseniz tepsinin altına buz koyun. Üstüne tepsiyi koyup üstüne koyun.
He.
Zaten hemen soğur. Bizim şu an o kadar acelemiz yok.
Tamam. Şimdi ilk yapıp şu tezgaha serdiğimiz hamuru çırpma kabına aldık. Şöyle bir bardağa 5 adet yumurta koydum. Bu bardağı artık yıkar mıyım? Çamaşır suyunda 10 gün bekletir miyim? Yoksa <laughs> yanlışlıkla elimden düşüp kırılır mı bilmiyorum. Şöyle tek tek yumurtaları eklemeye başladı Mert.
Yumurtaları tek tek eklemezsek kabarmaz.
Yumurtaları tek tek eklemezsek kabarmazmış. Ve hızlı şeyde böyle çırpıyor.
Ve bayağı çırpacak.
Ve başka bir şey girecek mi? Sadece 5 yumurtayı böyle tek tek ekleyip olabildiğince çırpacağız arkadaşlar. Ve hamurumuz tamam olacak.
Tamam, artık bitmiyor zaten. Evet.
Sıkma torbamız var arkadaşlar ama duyumuz yok. Onun.
Bu arada bu sıkma torbası pastanelerden rica ederseniz veriyor. Hiçbir yerde satılmıyor çünkü.
Evet, biz pastaneden rica ettik bu arada bunu. Verdi. Ama duyumuz yok. Belki sizde vardır, hani böyle kimisinde oluyor. Mert şimdi böyle.
Hamurun kıvamı bu arada böyle olacak.
Ve böyle sıkma torbasına dolduruyoruz arkadaşlar.
Bu arada tepsiye yaptığımız şeyi de hamurlar eşit olsun ki eşit pişsin diye iz koydum.
Evet, çay bardağıyla iz koydu. Bir önceki görüntüde görmüşsünüzdür. Onu da eşit hamur dağılımı yapmak için yaptı.
Ucunu açtık.
Hadi bakalım.
Şöyle yuvarlakları dolduracak kadar.
Fırınımızı da önceden açtık bu arada.
180 derecede şu an.
180 derece fanlı. Şöyle parmağını ıslatıp havaya kalkanları hamura geri yapıştırıyor Mert. 25 adet çıktı bu arada. Şimdi
180 derecede 12 dakika kadar
sizin fırına göre de değişebilir bu arada. Pişecekler.
pişireceğiz. Ondan sonra hiç kapağını açmadan 150 dereceye çekeceğiz. Onunla da 12 ile 15 dakika arası pişecek.
Hadi bakalım.
Yani toplamda bir yarım saat kadar pişecek.
Arkadaşlar profiterollerimizin hamuru pişti. Mert böyle altlarına parmağıyla böyle delikler açıyor. Şu dokusuna, şu güzelliğine bakar mısınız? Yani kıvam %100 tutuyor arkadaşlar. Kremaları buradan altından böyle ekleyecekmişiz. Zaten bu içi boş bir hamur. O yüzden buradan eklediğiniz zaman bütün her yerine krema ulaşmış olacak.
Anne peki ben yiyeyim mi?
Evet. Tenceremizi de yıkadık. Aynı tencerede pastacı kremasına geçiyoruz. Kaç gram olacak Mert?
Buna bir 133 gram koyacağım.
Şöyle göstereyim. Bir bardaktan iki parmak eksik gibi bir şey galiba.
Yani.
131 gram.
Tamam yeter. Çok önemli değil.
Benim
Şimdi yarım kilo süt ekleyeceğiz.
O yüzden siz kedi arasını ben de ters başını koyuyorum.
Yani bir paketin yarısını. 500 gram. Gel anne. Gel sen de bizim yanımıza aşkım.
Ama ben de yer kalmıyor.
Evet, 500 gram sütümüzü de ekledik.
Tamam. Karışımın içine yumurta sarısı, un, nişasta, vanilin, bir de süt koyduk. Bunların gramajını altta yazarız.
Ben size tam ölçülerini açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Böyle anlattığım zaman karışık oluyormuş gibi geliyor çünkü.
Bir de bu şimdi benim yaptığım normalde çok daha fazla ölçüden yapıyorum. Ben bunu bölerek yapıyorum şu an. O yüzden aklımda yok yani, söyleyemem.
Hı hı.
Diğer ölçüleri unuttum şu an, söyleyemeyeceğim.
Ben size hesaplayıp yani ev tipi, yani 20-25 adet için hesaplayıp yazacağım.
Alta yazarız.
Karışımı blenderdan geçirmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. O tencerenin içinde ne var Mert?
Süt ve şeker.
Süt ve şeker tencerede şu anda Mert altını açtı, çırparak karıştırmaya devam ediyor. Biz de bu karışımı bayağı bu blenderla çekeceğiz. Sonra süt ve şekerin içine atacağız. Ve şekerimiz kaynadı. Ben de bu karışımı blenderdan çektim. Pürüz kalmayana kadar. Şimdi bunları yavaş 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 Mert birbirine ekleyecek ki yumurtalar pişmesin. Doğru mudur şefim?
Evet.
Bu konuda yavaş ekliyoruz bu şeyde, etapta. Ben şöyle tutayım şefime destek. Elimi yakmadan inşallah.
Burada çok hızlı karıştırmak lazım. Bir de yavaş eklemek lazım.
Evet, bunlar püf noktalar.
Şimdi bunların hepsini tekrar ocağa alacağız.
Aa.
Evet.
Peki yumurtayı onun için atsan olmaz mıydı?
Nasıl yani?
Yumurtayı tencereye atsaydın.
Tencerenin ısısı yüksek olduğu için olmaz.
Olmazdı.
Yumurta pişer kokardı, bir de tane tane gelirdi. Şimdi abla dök yavaş yavaş. Ya yavaş yavaş dökmene gerek yok, hızlı dök.
Evet.
Ver ben dökeyim bunu.
Dök, evet. Şimdi aynı karışımı tencerenin içine tekrardan alıyoruz.
Yumurtanın piştiğinde döktüğünüz zaman bu altta sarı sarı tane kalır, anlarsınız zaten.
O zaman olmadığını anlayabilirmişsiniz.
Yani yumurta tadı seviyorsanız öyle de yiyebilirsiniz ama kötü bir tat yani.
Yani.
Kokar.
Şimdi ne yapacağız buna?
Şimdi bunu dibini sıyıra sıyıra, dibini tutmadan kısıkta açın. Burada çok kısık abla.
En kısa.
Kısık ateşte.
Evet.
Dibini tutmaması önemli. Dibini böyle sıyıra sıyıra. Şöyle kenarlardan ala ala. Sürekli karıştırarak hiç durmamanız lazım bunu.
Kaynatacak mısın bunu?
Bu kıvam alacak. Kıvam aldığı zaman anlayacağız zaten.
Sonra un girecek mi içine?
Yok, daha hiçbir şey girmeyecek. Sonra bu şeye, dolaba.
Pastacı kreması bu artık.
Evet.
Hadi bakalım.
Bakın kıvam bu şekilde aldı.
Kıvam aldı, evet.
Biraz böyle istiyorsanız bekleyebilirsiniz. Çok sıvı olursa böyle baloncuk baloncuk çıkar zaten. Altını yakmadan sürekli karıştırarak şöyle kenarlarını da alalım.
Pastacı kremamız da hazır oldu arkadaşlar.
Hazır.
Tamam mı?
Şimdi bunu alalım.
Şimdi bu dolaba gidecek kremamız. O yüzden geniş bir borcam istedi Mert.
Bunun dibini ben yakmamışım ama siz yakarsanız çok sıyırmayın. Tadı gelir. Yanık tadı kaçar.
Evet, kremamız da tam pastacı kreması oldu yalnız. Kıvam falan.
Bu arada gerçek orijinal tarif.
Bunları peki bu kremayı başka tariflerde kullanabilir miyim?
Tabii.
Pastada falan kullanabilir.
Magnolia yapabilirsiniz bununla. Çok güzel oluyor.
Allah Allah.
Tabii canım.
O kadar yumurta bir magnolia için değer mi ya? Ama pasta için okey.
Atıyoruz ki üstü kabuk bağlıyor bunun.
Evet, böyle yapıştırın muhallebiye, kremaya ki kabuk bağlamasın.
Bu da hazır. Dolaba atıyoruz şimdi.
Şimdi çikolata sosumuzu nefes yapacak. Bunun içine koy anneciğim. Böyle bir paket bitter çikolatayı kırıp kırıp böyle bir camın, fanusun, kabın içerisine alıyoruz. Ben şimdi ölçüleri yazacağım arkadaşlar ama yine de söyleyeyim, 125 gram şekere 25 gram kakao ekliyoruz. Ve nişasta girecek bunun içerisine. Nişasta ekledik ve şimdi yarım kilo süt ekliyoruz arkadaşlar.
Yarım kilo süt.
Sonra bunu ocağa alacağız. <laughs> Hadi gel karıştır bakalım. Sosumuzu nefes yapıyor arkadaşlar. Biraz çikolata yemiş ağzından. Çikolatalar gözüküyormuş.
Anne.
Anne, hadi karıştır bakalım iyice. Hı.
Anne.
Hafif kıvamlandığı zaman zaten anlıyorsunuz kıvamlandığını.
Hoca.
Sıvı istiyorsanız biraz daha az bırakırsınız. Çok daha katı istiyorsanız katı bırakırsınız. Bunu ocaktan alıp direkt çikolatanın içine döküyoruz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ama elim yanıyor, dur abla.
Şimdi bu mu?
Bunun içine döküyoruz.
Çikolatanın üstüne döküyoruz arkadaşlar.
Yeter mi aslında abla?
Yeter ama bayağı oldu.
O zaman söyle almasın.
Bayağı yeter.
Yine bunun altını almayın ki yanık kokusu yanarsa eğer yanık kokusu gelebilir.
Evet. Böyle çırpıyoruz arkadaşlar.
Bunun soğudukça üstünde kabuk olmasın diye çırpıp.
Ve sosumuz tamam. Çırpacağız. Arkadaşlar şöyle bir genel olarak yaptıklarımızı göstereyim. Buzdolabında soğumuş pastacı kremamız. Yine soğumuş olan profiterolün üstündeki sosumuz ve profiterol hamurlarımız. Gördüğünüz gibi her şey hazır. Şimdi son aşamaya, sunuma geçiyoruz. Öncesinde bu kremayı bir çırpacağız güzelce bu makinede ki böyle iyice kıvam alsın. Tamamen bir krema kıvamına gelsin. Şu an çünkü buzdolabında olduğu için biraz katı kıvamlı. Bunu böyle çırptıkça çırptıkça çok güzel sürülebilir bir hale gelecek. Sonrasını da göstereceğim. Dondurma kaplarına koyalım dedik. Evde hani buna uygun en iyi onlar var. Herkesin yorumunu alacağım. Nasıl olmuş diye. Zaten şu hamur nasıl olduğunu belli ediyor bence. Şimdi biz hazırlıklarımıza başlayalım. Şunu önce çırpacağız bol bol. Heyecanlıyım. <laughs> Dondurma kaplarımızı aldık efendim.
Makas.
Makas mı?
Ne yapacak Sinoni? Evet arkadaşlar, şu şekilde o parmakla deldi ya, oralara koyuyor muhallebisini, pastacı kremasını ve
İçini böyle iyice bastıra bastıra geliyor ki her yere olsun.
iyice, evet, bayağı bol krema alıyor zaten bir tanesi. Şu dondurma kaplarına da böyle üçer tane sığmış oluyor. Bunların üstüne de çikolata sosumuzu dökeceğiz.
Sosumuzu döküyoruz. Üstüne.
Yumuşamaz şimdi, abimler gelecek.
Abi sen de yesene.
Nasıl?
Çok güzel.
Valla.
Yeminle.
<laughs>
Al annem gel. Çok güzel olmuş.
Alo.
Eline sağlık Mert.
Alo. Güzel olmuş mu Zeynep hala? <laughs>
Evet, şimdi Bahadır'ın yorumunu alıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu arada ben kendi yorumumu söyleyeyim. Muhteşem. Yani çok, gerçekten çok kaliteli bir yerde önüme gelse helal olsun dedim. Yani böyle kaliteli restoranların profiterolü gibi.
Para verdiğine değecek bir tatlıydı yani.
Evet, yani onu demek istedim aynen.
Ya ellerinize sağlık. Gerçekten güzel olmuştu. Mert'in zaten tatlı konusunda başarısını biz ailecek yaşadığımız için eli lezzetli. Teşekkür ediyoruz. Buradan da Mert'e selamlar. Sana da çok teşekkür ediyorum bir tane. Elinize sağlık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.